Çalıştığım firmada ve çalışılan firmalarda operasyonel sistem çok önemli. Neden? Adam gece 2'de beni arıyor. Ben işte İzmir Torbalı'ya geliyorum. Adam diyor ki usta nerede kaldın? Direkt bunu söylüyor bak. Usta nerede kaldın diyor. Bir kere ben usta değilim. Her zaman söylerim. Ustalık yaparken bile her zaman usta adayım diyor. Veya da başkan diyor. Ben affedersin terör bölgesinde dağa çıkmış bir terörist de değilim. Ya başkan ne demek zaten, ağzını yüzünü neyse küfür etmeyeceğiz. İsmini cismini söylemiyor. Neredesin? Nerede kaldın? Oğlum zaten bizim elimizde bir doküman var. Yani diyor ki mesela Ankara'da saat şu saat ortalama şu saatlerde bulunabilmen lazım falan. Neyse bu da bir kenara. Atıyorum orada 7 yazıyorsa <coughs> adam beni 4'te arıyor. Hayırdır abi? Yani problem ne? Tır sürüyoruz lan. Uçak uçurmuyoruz ya da yarış otomobilinde değilim ben şu an. Neyse o da bir başka konu. Adını söylemiyor, kim olduğunu, hangi firmadan aradığını söylemiyor. Nasıl iş takip yapıyorlarsa, nasıl zaten bir kere o birimlere de bunları yerleştirmişlerse hep diyorum bilgisi olanın yetkisi, yetkisi olanın bilgisi yok. Bu ülke tamamen bununla hani kendini oturtmuş. Her yani A'dan Z'ye her konuda bu şekilde gidiyor herhalde. Yani buradan bu çıkıyor. Başka bir şey değil. Neyse abi. İşte diyor ki bana ne zaman İstanbul'da olacak? Diyorum abi sen ne diyorsun ya? Ben Akhisar'dan İzmir'e gidiyorum. 2 günde arabam burada yatacak. Ne alaka? Aa yanlış mı oldu diyor. Bilmiyorum. Doğru mu oldu abi? Diyeceğim şu ki kimse işini düzgün yapmıyor abi. Zannediyorum bazen. Diyorum ki işini bir tek sen iyi yapıyorsun herhalde. Çünkü niye? Adam beni arıyor işte bilmem ne firmasından bilmem ne firmasına götürüyorum falan herhalde ben. Benim haberim yok. Arkamda sucuk var, et var. Adam beni arıyor TV taşımak için. TV'leri yükleyeceğiz, Ankara'ya gideceğim diyor. Ne alaka? Akhisar'dan yüklemişim malzemeyi. İzmir'e gelmiş. Yani arkadaşlar ne iş yaparsanız yapın. Aşkla yapmasanız bile yani en azından yaptığınız işe bir saygınız olsun. Kendinize saygınız yok. Gerçi kendisine saygısı olmayan adamın tutup da işine de saygısı olacağını ben zannetmiyorum ama neyse yine de söyleyelim buradan. Lütfen yaptığınız işi beğenmiyorsanız, yaptığınız işi gerçekten ufacık özenerek yapamıyorsanız, yani çok az bir şey yapıyorsunuz zaten, bir iş yaptığınız yok da yapamıyorsanız abi bırakın. İşsiz bir sürü genç kardeşim var. Emin olun size çok daha iyi yapar bu işi. Ya işinize sahip çıkın ya da yoldan çekilin abi. Ne diyeyim, emekli olun. Emekli olamıyorsanız gidin evde yatın. Yani. Ama lütfen işinizi yapmıyorsanız bırakın, işi yapanlara bırakın.